Bu elimde görmüş olduğunuz ampul sese duyarlı ve tam 16 milyon farklı renk verebilen bir teknolojiye sahip. Şımart Teknoloji'nin bu ürünü sayesinde oturduğunuz yerden ışıklarınızı kapatabilirsiniz, açabilirsiniz veya sese duyarlı özelliği sayesinde odanızı adeta bir gece kulübüne çevirebilirsiniz. Canlı performansına gelin bir göz atalım. Şımart uygulamasını açarak ampulü ekleyin ve eklediğiniz ürüne tıklayın. Burada ışığın rengini ve şiddetini ayarlayarak odanızı aydınlatabilir veya renk kısmına gelerek burada bulunan birçok renk seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Daha da detaylı renklendirme isterseniz bu kısımdan istediğiniz karışımı seçerek odanızın ambiyansını daha da canlandırabilirsiniz. Müzik kısmından ise sese duyarlı özelliğiyle özel anlarınızda veya müzik dinlediğiniz esnada odanızı gece kulübüne çevirebilirsiniz.
So slowly, time goes by. So slowly, time goes by. So slowly.
Herhangi bir sorun yaşamanız halinde ŞımartTeknoloji ekibi 48 saat içerisinde sorununuzu çözüme kavuşturacaktır. Üründe ekstra olmasını istediğiniz özellikler varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz ürün inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız beni de takip etmeyi unutmayın.